Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız merhaba, ben Eda, hoş geldiniz. Bugün sizlere geçtiğimiz günlerde yapmış olduğum detoksu göstereceğim. Hayatım boyunca hiç detoks yapmadım gerçekten ve hiç buna ihtiyaç da duymamışım. Ama ilk defa bu ay yani detoksa ihtiyaç duydum çünkü çok kötü besleniyorum. Resmen içimde bir yerlerimde fazlalık olduğunu ve ödem atmam gerektiğini vesaire hissettim. Vücudumu temizlemek istedim. Bu yüzden de detoks arayışlarına girdim. Aslında bu bildiğimiz hani kabak detoksu vesaire başka detokslar var ya, onları araştırmaya girmiştim Google'a. Ve onları araştırırken Juico markasını gördüm direkt internette. Ve bu Juico markası şöyle, doğal içeriklerle ürünler üretiyorlar aslında. Ve kendi detoks programları da var. Yaklaşık böyle iki günlük, üç günlük, beş günlük, bir haftalık detoks programları vardı. Ben de böyle çok uzun bir şey yapmak istemedim açıkçası. üç günlük bir program denedim. Denediğim programın linkini aşağıya bırakırım. Şu an ismini hatırlamıyorum açıkçası yani. Ee, ve hemen sipariş ettim. Sipariş ederken de böyle şey yapabiliyorsunuz. Ne zamana e, siparişin gelmesini seçebiliyorsunuz. Ben mesela perşembe günü sipariş ettim. Cuma akşam evimdeydi ve cumartesi sabahında başladım. Cumartesi, pazar, pazartesi olacak şekilde üç gün boyunca bu detoksu yaptım. Şimdi sizlere bu detoks hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle sonuçtan bahsedeyim. Toplamda bir nokta dört kilo verdim bu üç günlük detoksta. Bana göre güzel bir şey. Yani üç günde zaten üç dört kilo vermeyi beklemiyordum. Çünkü hani üç dört kilo vermek üç günde ne kadar e, sağlıklı olabilir bilmiyorum açıkçası. Yani ne kadar doğru bir e, kilo verme yöntemi olur onu da bilmiyorum. En azından bu verdiğim kilonun kalıcı kilo olduğunu hissettim. Yani kalıcı verdiğimi hissettim. üç günde üç dört kilo verip e, bir hafta sonra böyle beş kilosunu geri de alabilirsiniz yani. Ama ben almadım açıkçası. Tabii ki bu detoksu yaptıktan sonra daha sağlıklı beslenmeye çalıştım bu arada, yani onu da söyleyeyim. Çünkü uzun bir süredir böyle bir garip besleniyordum, yani kötü besleniyordum. O yüzden bu detoksta kendi hayatıma yeni bir sayfa açmak istedim diyebiliriz. Ve üç gün önce bu detoksu yaptım. Zaten sitede sabah, öğlen, ara öğün her şey yazıyor. Ne zaman neyi yemeniz gerektiği. Şunu söylemek istiyorum sadece. İki günde, yani ilk gün her şeyi yaptım. Çok doğru yaptım. Ama son iki günde, zaten detoks üç gün bu arada. Öğle yemeğimi yiyemedim. Öğle yemeğimde e, çorba vardı iki günde de. Yani üç günde de çorba var. Son iki günde de çorba vardı. Çorbaları yiyemedim çünkü o an dışarıdaydım. Ee, özellikle pazartesi günü okuldaydım. Çorba yanımdaydı. Ama hani mesela dersteydim o an. Yani saat üç gibi öğle yemeğimi yemem gerekiyordu. Pazartesi günü dersteydim. O yüzden yiyemedim. Ve o öğünü atladım. Yani onun yerine başka bir şey de yemedim. Sadece o öğünü atladım. Bunu söylemek istiyorum. Ve onun dışında e, kahve ve çay bu detoksta yasak mı bilmiyorum. Ama ben kahvesiz yapamıyorum. Yani beni biliyorsunuzdur eğer daha önceden takip ediyorsanız.
Yani günde en az bir iki kez kahve içmem gerekiyor. Yani çok seviyorum kahve içmeyi. Ve iyi hissettiriyor bana. O yüzden üç günde de her gün bir tanecik kahve içtim. Ama filtre kahve içtim. Yani çok azıcık bir sütle filtre kahve içtim. Sadece üç gün boyunca da sadece bir tane içtim günde. Hani bunu da bir söylemek istedim. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum çünkü sizlere yani her zaman ne yaptıysam dürüst bir şekilde onu söylüyorum zaten. Bu şekilde ben çok memnun kaldım. Yani en azından şunu kesinlikle söyleyebilirim. bir nokta dört kilo benim için iyi bir başlangıçtı. Ya bu arada elli dokuz kilo çıktım. Yani, yani şunu söyleyeyim, ben gerçekten iki bin yirmi iki yılına kadar hiç bu kadar e, kilo almamıştım. Yani Erasmus'tayken ne yazık ki altmış iki kiloyu gördüm ben. Erasmus'ta çok kötü beslendim çünkü hani her gün gece ikide makarna yemeler, durmadan fast food, hep bu şekilde besleniyordum. Erasmus'ta Mayıs ayında yani altmış iki kiloyu gördüm. Mayıs'tan sonra çok dikkat ettim ve Temmuz ayında böyle elli sekizlere falan inebilmiştim. Ve Erasmus kilolarımı veremedim bir türlü, bilmiyorum yani. Sonra bu detoksa başlarken de hani biliyordum yani birazcık kilo aldım ama elli dokuz kilo olacağımı düşünmüyordum. Yani böyle bir elli yedi falan bekliyordum kendimden. elli dokuz kilo çıktım dediğim gibi. Çok şaşkınım hala bu konu hakkında. Çok moralimi bozdu bu durum. Ondan sonra detoksa bir nokta dört kiloyu görünce bir rahatladım. Ve artık hani o günden beri zaten detoks biteli bir iki hafta olacak sanırım neredeyse. Gayet de hani dikkatli besleniyorum ve şu anda da hani şu an tartı yok bulunduğum yerde yani. Ama elli altı elli yedi olduğumu düşünüyorum şu an. Çünkü çok hareket ediyorum ve dedik, yediklerime dikkat ediyorum. Yani kendime söz verdim gerçekten. Çünkü ben kilo almış halimi sevmiyorum. Yani gerçekten böyleyim yani kendimi sevemiyorum kilo aldığımda. Bu yüzden bu detoks benim için büyük bir motivasyon ve başlangıçtı. Yani onu, onu demeye çalışıyorum. E, detoks bittiğinde kendimi inanılmaz hafiflemiş ve sağlıklı hissettim. Psikolojik olabilir bu kesinlikle. İnanılmaz bir kilo vermedim. Bir buçuk kilo verdim. Ama kendimi çok arınmış hissettim ve hafif hissettim. Bu çok iyi bir histi. Bunu da söylemek istedim. En azından benim psikolojik olarak beni çok iyi hissettirdi bu detoks yani. Video boyunca sizlere üç gün boyunca yediklerimi e, gösteriyorum zaten. Başta zaten tartıdaki halimi sonunda da göreceksiniz. Böyle üç gün sizlere detoksumu göstermiş oldum. E, linkini dediğim gibi aşağıya bırakacağım. Eğer belki ileride tekrardan e, Juico'nun başka bir detoksunu deneyebilirim. Çünkü neden olmasın. Tatlarına gelecek olursam son olarak aşırı güzel şeyler beklemeyin. Yani tatları harika değil. Yani sonuçta ne kadar harika olabilir? Yani çok sağlıklı şeyler yiyorsunuz üç gün boyunca. Ve amaç vücudu temizlemek zaten. Yani daha çok sıvı tüketimi yapıp vücudu temizlemek. İnanılmaz e, güzel tatlar beklemiyordum zaten. Ama yine de yenmeyecek kadar değildi. Yani içilmeyecek kadar da değildi. O içeceklerin hepsini yani içtim gayet de yani. E, zaten her denememde videoyu açtım. Hepsini birlikte denedik. Yüz ifademi de görebilirsiniz videoda. Sizleri çok seviyorum ve sizi videoya gönderiyorum.
Şimdi kahvaltım olan bu kahveli Cuko'yu içeceğim. Şimdi deneyeceğim bunu. Hadi bakalım deneyelim. Nasıl olacak tadı? Bunun tadının güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü içinde kahve, badem ve hurma var. Hani öyle güzel değilmiş. Yani çok harika değilmiş. Çok tatsız, tuzsuz. Evet dostlar, saat şu anda bir. Ben de bunu yiyeceğim ara öğün olaraktan. Bal kabaklı chia puding. Tadı nasıl hiçbir fikrim yok ama göreceğiz şimdi. Deniyorum. Yani mükemmel değil. Mükemmel alakası yok. Ama idare eder. Da bitirdim gördüğünüz üzere. Ben ama sabah on bir gibi anca bitirdim. dokuz buçukta başladım şunu içmeye. on birde anca bitirdim. Şimdi birde de bunu yiyorum. Böyle yani. Evet, şimdi öğle yemeğimi yiyorum. Saat üçü çeyrek geçiyor. Birlikte deneyeyim, denemek istiyorum bunu da. Bu pancar çorbası biraz ilginç kokuyor açıkçası şu an ama göreceğiz. Deniyorum. Hmm, tamam, kötü değil. Garip bir ta- tatlı tadı var. Çorbada bu tatlı tadı pek sevmedim. Ama yani hiç içilmeyecek kadar da kötü değil. İçeceğim. Gönül isterdi bunun yanına ekmek yiyeyim ama olmayacak. Böyle bunu yiyeceğiz şimdi. Şu an benim bunu yemem gerekiyor. Çünkü altı yedi arası yemem lazım. O yüzden yanıma aldım. Şu an arabada yemeye çalışacağım. Şöyle kara buğdaylı bir salata. Yanında da böyle bir şey. Bunun içinde de hibisküs, tarçın, gül kurusu, portakal kabuğu, melisa, bal. Bunun tadı bence kesin çok güzel. Evet, ertesi günün sabahından merhaba. Şimdi kahvaltı olarak bu beyazı içeceğim. Nasıl tadı var bilmiyorum. İçinde deniz tuzu var. Yani kaju, hurma ve tarçın. Göreceğiz. Tatsız, tuzsuz bir şey. Harika değil. Yani hiç güzel değil. Nasıl bitireceğim bunu ya? Dostlar, ara öğünde bunu yedim. Kakaolu Powerball gerçekten çok güzeldi. Sadece iki tane vardı. Keşke daha fazla <laughs> olsaydı. Ama bunu çok beğendim. Bir de e, böyle bir yemyeşil diye bir ara öğün daha var. Bunu da içeceğim. Bu şekilde.
Evet, şimdi ara öğün vaktim. Bunu yiyeceğim. Matchalıymış. Tadının çok kötü olduğunu düşünüyorum. Deneyeceğiz. Şimdi deniyorum. Tadı güzelmiş bu arada. Ve hani o kadar şey değil. Matcha tadı hiç gelmiyor ve bayağı güzel. Uf. Oy. Ispanak, marul, karalahana, maydanoz, pazı, salatalık, elma, limon, zencefil. Ben bunu nasıl içeceğim? İnanamıyorum şu an. Tamam, berbat değil. Ya nedense yeşil şeyler beni çok korkutuyor <laughs> farkındaysanız. Yeşil olan her şeyin tadının çok kötü olacağını düşünüyorum. Ve genelde yeşiller hep diğerlerine göre daha güzel oldu bu detoksta bu arada gerçekten. Şimdi salatamı yiyeceğim. Maydanozdan nefret ederim bu arada ve bu salata direkt maydanoz ve mercimek üzerine bir salata. O yüzden birazcık zorlanıyorum şu an yerken. Evet dostlar, sonuçlar gördüğünüz üzere bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yani ileride tekrar belki bir deneyebilirim. Çok ihtiyaç hissedersem detoksa. Belki daha uzun bile deneyebilirim. Hani üç gün ilk defa hayatımda yaptığım için detoks. beş ya da yedi gün yapmayı göze alamadım. Hani üç günde başladım. Ama belki şu an ileride bir beş gün bile deneyebilirim. Neden olmasın? Yaparsam zaten yine çekerim. Siz de eğer bu detoksu denerseniz aşağıya sonuçlarınızı yazabilirsiniz. Çünkü bu detoks olayı biraz ilginç. Herkesin metabolizması birbirinden farklı. Hani ben de böyle etkileyen bir şey belki siz de çok daha fazla bir etki alabilirsiniz ya da daha az bir etki de alabilirsiniz. Yani hani bu çok değişken bir şey. Böyle. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.